Olsa da al beni, içine sal beni, dolaşayım damarlarında. Sevgilim çok yorgunum, için için solgunum, bırak açayım ışığında. Olsa da al beni, içine sal.
Müslüm abi için teşekkür ederiz. Müslüm abi sağ olasın. Reklamlardan sonra buradayız.
O bir Doritos.
Hı, geldi.
Affedersiniz, geç kaldım. Çok oldu mu başlayalı?
Benim hiç bundan haberim yok.
Ee, Reyna. E, Le, Le,
Reyna. Reyna.
Re, Leyla. E, Re, Reyna, Leyla, Nuri.
Yani benim de anlatacaklarım var. Ben de çok emek verdim bu ilişki için. Yani çok acılar çektik. Çok bekledik. Hem gencim, güzelim de.
İki çocuğumuz var tabii. Ama bu kadar medeniyet bana fazla. İzninizle.
Mutlu son.
Kızdı tabii. Normal.
Nuri. İki medeni insan gibi.
Çantamı unutmuşum. Pardon.
İhtiyaçlarınızı ertelemeyin. Evkur'a gelin, cep telefonu, bilgisayar, L C D, beyaz eşya, kombi, küçük ev aletlerini şimdi alın. İster on beş taksitle Haziran'da ödemeye başlayın, ister otuz altı ay taksitle ödeyin. Hiç peşinatsız, kredi kartsız. Evkur.
Ben var ya denizden babam çıksa yerim. Baban çıktı abi.
Hayatta böyle şey olmaz demeyin. Bir de bunu dinleyin. Şimdi Vodafone Cep Özgür tarifesine geçenlere her yöne tam bin iki yüz dakika hediye.
Ağustos, Eylül, her mevsimde durma gül. Hayat inan çok kısa, belki çıkmayız yaza. Hayat inan Çok kısa, belki çıkmayız yaza. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya.
Pazara gidiyordum.
Yok biz de gidiyorduk yani, gideriz yani. Pa- pazara gitmekle ilgili bir durum söylemiyorum yani. Özellikle pazarda rahatlıyor musun? Kafanı mı dağıtıyorsun? Ne oluyor?
Evet, çok hoş şeyler oluyor. Bir de Beşiktaş'ın cumartesi pazarı ha, harika yani, değil mi? Bak gidiyorlarmış.
Siz de mi gidiyorsunuz pazara? Harika. İlk defa sanatçı ile halk böyle bir yerde. Biz de gidiyoruz. Ben de gidiyorum. Aa, pazara gidiyoruz. Evet. Devam ediyor. Maça gitmeyi sever koyu Galatasaraylı kendisi. Öyle mi? Evet. Devam ediyorum. Çok sağlam bendir çalıyormuşsun.
Hayır, sağlam çalmıyorum.
Bendir çalıyormuşsun.
Çalmaya çalışıyorum.
Çalmaya çalışıyorsun.
Çalmaya çalışıyorum.
Bunu bunu atlamayacağım.
Yapmayın, yapmayın.
Bendiri değil. Yok, bendiri değil.
<laughs>
Bunu atlamayacağım. Aslıhan'ın inanılmaz güzel bir sesi var. Gerçekten çok güzel sesi var.
Hayır, hayır. <laughs> Meral ablamı aradı.
Güzel güzel.
<laughs>
Efendim yok. Ben YouTube'dan falan filan internetten de baktım. Seni birkaç şey yani Azeri türküleri, Karadeniz türküleri söylerken de gördüm.
Hı hı.
Gerçekten çok güzel sesin var. Biraz bir şey bir mırıldansana bize ya. Çok az bir şey.
Ya da birlikte mırıldanalım ya.
Gerçekten. Birlikte ya, hep beraber, tamam, sorun yok.
Ha. Tamam, ne, ne?
Tamam. Bir tane mikrofon hemen Aslıhan'a.
Şu olur mu?
Yeşil mikrofon. Buna yeşil mikrofonmuş, evet.
Yeşil.
Sen ne söyleyeceksin?
Evet. Bunlar olmadı.
Ne söyleyeceğiz?
Söyleriz beraber. Söyleyelim.
Çalışsaydık arada.
Sen bir tane hangisini ya o Aslan? Şunu söylesene. Neydi o? Ee,
Gelevera deresi mi? Yoksa?
yok değil. Şey.
Göreceğiz.
E, koy verdin gittin.
Ha.
Koy verdin gittin beni.
E, Gelevaya Deresi işte.
Tamam, Gelevera deresi ha.
Evet, gelevere deresi. Onun koy verdin gittin beni diye ben şey
Tamam.
Hadi bir
yapıyorum onu. Onu gelevere deresi esas.
hadi bir koy ver gitsin hadi bakalım.
Tamam, koy verelim.
Evet, buyur.
Birlikte ama. Ama
Biliyor musunuz parçayı? Biraz girelim, devam belki gelir.
koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Gene bana kalasın, oy gene bana kalasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Gene bana kalasın. Sevduğum senin aşkın
Evet.
Yanlış bir şey yaptım galiba.
Yo, sen devam et kaldığın yerden.
Ciğerlerimi dağlar, hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen? Oy sevdim böyle ağlar, sevdin böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin, hiç mi düşünmedin sen? Oy sevdin böyle ağlar.
Aslan ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Vallahi sağ ol. Hakan sende var mı böyle maharetler?
Abi pek yok bende ya. Olursa böyle arkadaşlar arasında falan yani.
Arkadaşlar arasında işte.
Ha işte onda <laughs> yok.
Niye? Bu saymadım burasını.
Evet ya, geçen gün türkü okuyordun arkadaşlarla, gördük.
Yok estağfurullah. Nerede?
Gördüm.
Ha ya arada ama yani e, Aslıhan kadar başarılı
Bizi arkadaştan saymıyor demek yani şimdi.
Ay estağfurullah.
değilim. Yok vallahi.
Keyfin yerine gelince söylersin sen, ben biliyorum.
Söylerim.
Devam ediyorum Aslan'la ilgili.
Eyvallah.
Balıkesir'de muhasebe okuyormuş. Muhasebede çok yeteneksiz olduğu için öğretmenleri konservatuvara yönlendirmiş.
Batırmış şirketi.
Evet. Aslan kız yurdunda kalırken Hıdrellez akşamı yurtta kalanlara dışarı çıkmak yasak diye balkonda ateş yakıp yurttaki kızları toplayıp ateşin üzerinden atlamışlar. Yurdun karşısındaki hastanede müdüre bütün kız arkadaşlarına ateş yakıyorlar diye şikayet etmiş.
Hocam ben ben kimlerle oynuyorum şimdi şaşırdım yani ben.
Evet.
Kimle başrolü paylaşıyorum?
Koynunda anakonda beslemişsin bayağı bildiğin.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Bildiğin. Hayatta en çok kimden nefret ediyor? Hayvanlara kötü davrananlardan nefret ediyor kendisi. Sokak hayvanlarıyla ilgili var mı çalışmalar falan, bir şeyler yapıyor musun?
Ya bir ara vardı işte o imza toplamalar falan tecavüzlerle ilgili.
Hmm.
Bu büyük ihtimalle Aysun'dan çıkmış bir şeydir. Aysun'la ortak çalışmalarımız devam edecek inşallah.
Devam ediyor. Hakan Yılmaz'la romantik sahnelerde yakınlaştıklarında Aslıhan fazla yakınlaşmayayım askerde abim var diyormuş. <laughs> Evet.
Ya.
Abi bak şimdi diyor ki bak şimdi.
Evet.
Askerde abim var diyor.
Evet.
Kardeşim.
Ben de diyorum ki kardeşim var diyor. Sanki kardeşi genelkurmay başkanı. Oturdu televizyon izliyor. Saat sekizde yatıyor adam. Yani sanki askerde oturup televizyon izliyorlar rahat rahat böyle.
O hiç olacak.
Eğitimini yapıyor sekizde yatıyor.
Peki sen gerçekten de bundan korkmasan bir şey mi yapacaksın?
Hayır.
Hadi bakalım cevaplar.
E bu ne rahatlık?
Abi rahatım, tezkereyi aldı.
Ha aldı.
Salı günü
Yırttık.
Rahatız artık.
salı günü aldı tezkereyi.
Peki Hakan'la ilgili devam ediyorum. Bunları biliyor musunuz? Türkiye'deki en iyi Şener Şen taklitini yaptığını.
Evet.
<laughs> Eskiden.
Evet.
Eskiden miydi?
Olur olur olur. Ya tek taklit edebildiğim insan e, Şener Şen zaten.
Evet.
Yani ya valla başka da taklit yapamıyorum. Yani ne yapayım bilmiyorum. Şener abinin Çiçek Abbas'la e, bir sahnesi var. İlyas, e, İlyas Salman içeri giriyor. Evet Ali Beyköy'de işte minibüsümüzü aldık. Herkese benden çay. Ben istemem. Bunu yaparsam daha iyi olacak.
Evet, evet.
Tabii. Bir de ayağa kalkayım abi çok. Oturunca olmuyor. Herkese benden çay. Ben istemem. Olur. Şakir'e çay yok. Ne demek Şakir? Sen bana nasıl Şakir dersin lan kelek? Böyle kısa böyle işte.
Vay, güzeldi ama. Evet. Bu sestir yani, bu tondur ama yani.
Gençken yapıyordum daha iyi. Evet evet.
Yeni yılda, yeni yılda aldığı en radikal kararın sigarayı bırakmak oldu. Doğru mu?
Evet aldım o kararı. Ama uygulayacak şeyi ciğeri <laughs> ama
Cesareti.
Ciğerin yemedi diyorsun.
evet ciğerim yemedi ama inşallah önümüzdeki önümüzdeki yıllar.
Evet, peki. İnsanları korkutmayı saplantılı bir şekilde çok sevdiğini,
Evet.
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 yamaç paraşütü bungee jumping tutkunu olduğunu, içinde korku ve adrenalin var dediğiniz her şeye atlayabileceğini,
Hemen hemen neredeyse.
her yapımcının Hakan'la çalıştıktan sonra hep onunla çalışmak istediğini. Vallahi öyleymiş gerçekten de.
Sağ, sağ olsunlar. Eyvallah.
Ee, biriyle karşılıklı oynarken göz göze bakamadığını, alnına ya da saçına baktığını. Doğru mu?
<laughs>
Ha? Göz göze gelemiyor musun?
Aa, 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 ah.
Ya yok yok biraz şöyle e, bazı sahnelerde bazen şuraya falan bakıyorum ama ben onun e, yani bilerek yapmıyorum. Gözüm bazen ya da sinirli oynadığım sahnelerde gözüm şöyle yukarı doğru kayıyor.
Evet. Kayıyor. Devam ediyorum. Kedi, yapa, kedi ya da köpek gördüğünde onların çıkarttığı sesin aynısını çıkartıp hayvanları deli ettiğini. Sen enteresan bir adamsın yani. Daha normal bir şey okuyamadık şuradan yani.
Hocam bayağı ben bildiğim böyle bir manyak bir adam çıkmışım.
Evet, bir şey bir var. Star Wars koleksiyonu olduğun, doğru mu?
Star, Star Wars e, hayranıyım bayağı hem de büyük.
Star Wars. Evet ve Fenerbahçe'nin hiçbir maçını kaçırmadığını da burada.
Asla.
Telefonumuzu alacağız ama Elvancığım nasılsın?
Ay mikrofonunu da almışlar. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Sıkıldın mı?
Hayır, çok keyifli.
Sıkılmadım. Harika.
Senelerdir televizyonun karşısından izlediğim programı burada, yanınızda izlemek.
Teşekkür ederim. Kaç yaşındasın Elvan?
yirmi. yirmi.
yirmi. Benim on beş sene oldu.
Maşallah.
beş yaşındayken başladın yani izlemeye. Evet, harika.
Şimdi mikrofonu elime almışken ben biraz bir şeyler söylemek istiyorum.
Söyle söyle.
Çok da heyecanlıyım, ilk programım yani bu anlamda.
Evet.
Beyaz'da ilk programım.
Estağfurullah.
Ee, şarkı söylüyoruz hepimiz yani. Duyguyla söylüyoruz ve duyguyu size aktarıyoruz. Size aktarmamda e, bana e, bu zemini hazırladığı için Behzat Bey'e çok teşekkür, teşekkür ediyorum. Bana bu konuda eşlik ettiği için Mustafa Ceceli'ye çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle e, çok şanslı hissediyorum kendimi. Belki birçok kişinin isteyebileceği yerdeyim. İnşallah sizin dualarınızla daha iyi yerlere gerçekten müzik yaparak gelmek istiyorum. Bunun için tekrar herkese çok teşekkür ediyorum.
Vay. Bir senin bu senin bu konuşmanın üzerine şimdi çok saf, çok temiz değil mi? Ne kadar naif, ne kadar güzel bir konuşma. Önünde de uzun yıllar var. İnşallah çok güzel geçecek. Zinet ne diyorsun? O konuşurken ne düşündün?
Ee, ben de kendimi düşündüm valla. Ke- e, yirmi <laughs> Çok duygu, duygu yani duygulandım valla.
Ha?
Gerçekten duygulandım.
Neler bekliyor ee, onu?
Çünkü
Elvan'ı neler bekliyor? Sen söylersin.
bence bu kadar temiz kaldığı sürece çok güzel şeyler bekliyor.
Evet.
Evet.
Ya kalabilmekle ilgili bir durumdan bahsediyor.
Kalabilmekle ilgili.
Mesela
İnşallah otuz yaşında da aynı e, naiflikle konuşabiliyor olur.
yani aslında yaptığın iş bir gün bitiyor. Sesin bir gün gidebilir. Allah muhafaza değil mi?
Evet.
Yani bizim iş de bir gün bitebilir. Herkesin işi bir gün bitebilir. Yaptığın işten daha ziyade insanlar tarafından yıllar boyu nasıl tanındığınla ilgili bir durum. İş gittiğinde geri kalan senden ne kalıyor geriye? Yani o kısım çok önemli.
Tabii.
Hani işi çok iyi yapayım diye hırsla öteki tarafı boşlama diye söylüyorum.
Gıyabında konuşulanlar önemli. Evet.
Bak Hakan'la ilgili ee, bizim internet sitesine gelen mailler, maillerin çoğu şuydu aslında gelen. Neden paraya, pula, şöhrete rağmen hala, yani çok klasik bir söylemdir de herkese söylenmez.
Evet.
Yani söyleyecek adamını top, ya biliyorlar çünkü herkes aynı konuda birleşiyor seninle ilgili. Neden, nasıl oluyor da diyor yani paraya, pula, şöhrete rağmen bozulmuyor. Ki bunu yazan adam senin günlük hayatını bilmiyor.
E tabii.
Kime nasıl davrandığını da bilmiyor. Ama bunu söyleyebiliyor yani.
Yani demek ki oradan bakınca hissediyor.
Hissediyor.
Yani ben ben yaptığım işi gerçekten azınlık bir grubun yaptığını düşünüyorum. Yani çok herkesin yapamayacağı bir iş yapıyoruz. Bu ortada sen de öyle, oyuncular da, müzisyenler de öyle.
Estağfurullah.
Çok ayrı bir yetenek istiyor. Ama bunu çok abartmam, abartmamak gerektiğini düşünüyorum ben. Yani sonuçta benim ekrandaki izleyiciler beni izliyor. Ama bir beyin cerrahı e, hayat kurtarabiliyor yani. O benden çok daha değerli. Yani ben sonuçta oyun oynuyorum, eğleniyorum.